Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün G T A Vice City'nin yeni bölümlerinden tekrardan karşınızdayız arkadaşlar. Bölüm sekiz arkadaşlar. Arkadaşlar geçen Kaan'ın görevini yapamamıştık. Bugün Kaan'ın görevini yapacağız. Ee, tamamlayacağız o görevi. Dün geçen iki videoda zor olmuştu. iki üç denemede bayağı da videonun süresi uzadığı için kapatmak zorunda kalmıştım. Şimdi gidelim K'ya doğru. Arkadaşlar kanalımın büyümesi için, gelişmesi için e, like atmayı, abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Yani abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sözü çok uzatmadan kaldığımız görev yerine gidelim. Bölüm sekiziz. on bölüm gibi tahmin ediyorum. on bölümde bitmez galiba. yirmi beş bölümü bile bulabilir. yirmi beş bölümü bile bulabilir arkadaşlar. Buraları geçiyorum çünkü yorumlara yazmadınız. E, geç diye ya da geçme diye herhangi bir şey yazmadınız. Ben de geçiyorum arkadaşlar. Ama geç, geçme diye yazarsanız geçmem oraları. Yorumlara onları yazarsanız, belirtirseniz şuralar geçme diye, oralarda izlemek istiyoruz derseniz ben geçmem arkadaşlar oraları. Hemen gidelim. Ve canı da azalmaya başladı Lance'nin. Dayız'ın adamları Lance'yi kaçırmış. Görevimizin gö-, şeyi bu konusu. Onu kurtaracağız. İşkence ediyorlar <clears throat> Lance'ye. Hızlı bir şekilde gidelim. Evet, yaklaştık. Şuradan mı? Şuradan sağa döneceğiz ve sola döndük mü karşımızda. Biraz gidelim. Hemen bakın ateş etmeye başladılar zaten.
Şunu da öldürdüm mü? Hadi be ya. Kaç tane mermi gitti. Evet, polis geliyor. Bir yıldızlan arıyor bizi. Evet, başka adam var mı? Evet, orada varmış. Ama da öldü. Şu çatıda var. Bir tane de şu çatıda var. Dur şunu ölsene kardeş. Hain dayı adamlarını salmış. altmış ikiye düşürdü canımızı. Aspirini yazmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü Lance'nin de canı bayağı azaldı. Görevi tekrar yapmak istemiyorum. Artık oradan aşağı in ya. Bayağı canı azaldı. Tamam. Tamam. Üçünü de öldürdüm. Geldim Lance, geldim. Uçtu gitti. Dikkatlice planlar yapmış. Dayı anlaması bizi almadan silah kullanabilir misin? Evet, sanırım sen tekrar görünme. Hadi çıkalım buradan. Kan kaybediyorsun Lance, biraz hızlı ol. Lance gelsene. O ne lan, nasıl yatıyor lan bu? Şu yatış şekline bak. Bu araba kilitli mi? Hadi bin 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 bin, çabuk bin. Dayızın adamları peşinde. Lance'yi hemen hastaneye götür. Bu sefer arabadan inmeyeceğim. Geçenki bölümde arabadan indim. Lance'ye ezdi gitti. E görev iptal oldu. Lance öldü. Oha be, oha be, oha oha. Nasıl araba sürüyorsunuz lan? Nasıl araba sürüyorsunuz lan?
Nasıl araba sürüyor bunlar ya? Çarpışan araba mı kullanıyorsun? Gerçek araba mı kullanıyorsun? Bellisiz vallahi billahi. Bu araba da patlamak üzere. Benim kısa bir sürede araba bulmam lazım. Yani dikkatlice hızlı bir şekilde gideceğim. Ha bak peşimden göre bak nasıl geliyor. Nasıl geliyor. Arabanın iner, inersem de bu sefer korkuyorum yani. Neyse yaklaşık zaten. Evet. Evet. Geldik. Hala peşimdeler ya. Hadi geçmiş olsun. Tamamlandı ama para yok. Bak söze bak. Söze bak arkadaşlar. Tamamlandı ama para yok. Bu nasıl bir söz ya? Tamamlandı ama para yok. İlginç. Adam peşin söylüyor yani para veremem diyor. Sen arkadaşın için yaptın bu görevi. Evet. Canı sağ olsun be. Lan canı sağ olsun. O bizim için bir can dostu kardeşimiz. O hain dayısı var ya. Ne diyeyim artık. Adamı paralarını kurtardık. Paralar çalınıyordu. İlk dayıyla karşılaştığımızda. Sonra bot çaldık. Onun için bot çaldık. Hızlı bot. Üçüncü olarak ne yapmıştık üçüncü olarak? Ee, botuyla silah sıkıyorduk. Geçenki bölümde botta silah sıkıyorduk. Hangimiz önce varacak diye. Yani Daiz için yapmadığımız kalmadı. Hain Daiz. Bak. Heh, bir de şey, helikopterle çatıya çıkmıştık. Helikopterle çatıya çıkmıştık. Lance ile beraber. Çatıdan ben şey alacaktım. Parasını alacaktım. Gene Daiz'in parasıydı. Daiz'in göreviydi gene o. Daha hain Daiz için daha neler yapacağız. <clears throat> Tommy. Evet. Bir şeyler konuşuyorlar. İkinci bölüm, ikinci görevimizi alalım arkadaşlar. Şu görevi alalım bakalım. İntikam zamanı. Vallahi senin araban ne oldu? Beyaz araban vardı, Lamborghini. Ne oldu arabaya, neyse. Al sen şu silahı. Silaha bak be. Ne yapacağız bunlar lan? He? Hain Daizi'yi mi öldüreceğiz?
Lan sen ver ya sen. Gördü, kameradan gördü. Lan sen bittin dayı, sen bittin. Dayı'yı hallet. Burası az sonra adamlarla dolacak, dikkat et. Gel lan merak etme Tommy, seni koruyacağım. Gel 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 sen bir dakika. Bak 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 bak. Gel. Yavaş yavaş gel benden. Orada orada orada. Ben dürbünün silahım nerede? Tamam, ölmüş. Zaten <coughs> ölmüş. Bu son görev mi diye Dayız'ı öldürdüğümüzde sanki görev bitiyor diye düşünüyordum da ben. Lan Naci neredesin? Gelsene lan. Nerede tırmanıyor? Gel gel buradayım gel. Gel gel bak. Bak merdiven böyle çıkıyor bak. Yavaş yavaş bak. Gördün mü? Böyle çıkıyor. Öğren birazcık Tommy'den. Nerede lan bu Dayız? Kapı kilitlenmiş, başka bir yol bu. Allah kahretsin seni ya. Gel lan Lance. Bak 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 bak. Lance sen orada kıpırdama. Allah kahretsin, canım azaldı. Abi de şu gavur polis. Bir de şu polisler olmasa çok güzel olacak ama. İki yıldızdan aranıyoruz. Ben aspirine yazacağım. Çünkü yazmak zorundayım arkadaşlar. Bak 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 bak. Nasıl sıkıyor lan? Öldüler mi? Lan nereden sıkıyorsun? Aa tamam tamam tamam, yakalayacaksın beni, tamam. Tamam. Her köşeye bir adam dikmiş dayız ya. O kadar adam var, hiçbir işe yaramıyorlar ya. Bak Tommy nasıl gidiyor, zıplaya zıplaya gidiyor. Buradan girmeyi deneyeceğim. Aha girdik.
Aa, can varmış. Şuradan bir... Lance'nin canı kendi kendine nasıl azalıyor? Olance kafasına göre ateş mi ediyor? Ben Olancı'yı buraya getireyim hele. Arkadaşlar Olancı'yı buraya getirmek zorundayım. Çünkü ölür mü ölür. Allah korusun. Ölür mü ölürse <clears throat> görev iptal olur. Lance neredesin? Lance. Lance. Buradayım Lance, gel gel bak bak nereye gidiyorsun? Şşş. Gelsene lan Lance. Lance. Ne yapıyorsun Lance? Kafanı karşıyın. Deli midir? Necidir? Lance biraz üşütmüş galiba. Of Lance of. Tek başına orada duruyorsun. Sonra görevi ben kazanacağım. Sonra ben kazandım diye hava atacaksın değil mi Lance? Bu heykeller burada ne? Ne yapıyor lan bu? Neyse. Heykel koymuş oraya. Nice. Dikkatli olacağım çünkü adam çıkabilir. Buradan girmeyeceğim. Şuradan devam edeceğim. Labirent gibi lan bu ev. Aynı yere geri geldim. Lan Dayız ne biçim yapmışsın lan sen evi. Labirent labirent. E biz nereden geçeceğiz? Allah Allah. <clears throat> Gerçekten labirent gibi bir ev yapmış. Lan asıl ev lan bu.
Yani işte ben şuradan suya atlayayım. Görev sonlansın. Böyle bir saçmalık yapacak değiliz. Polisler de her yerde beni arıyor. Daisy'nin köşküne gelin. Heykellerin olduğu yerdeyim. Gelin tutuklayın. Allah Allah. Allah Allah. Buradan gidelim bakalım. Arkandayım. Arkasındaki adamı görmüyor adam ya. Adamın arkasındayım, hiç farkında değil. Lan bu Daisy'nin evi nasıl lan böyle? <coughs> Of vallahi çok yoruldum ya. Anca da daha orada kapıyı açmaya çalışıyor. Lance. Kapı kilitlenmiş, başka bir yolunu bul. Kapıyı kırıp açamaz mıyız? Bir de arabayla ezmeyi deneyelim bakalım. Çekil lan oradan. Lan çekilsene lance. Salak. Ezdik akıllıyı. Öldü mü lan o? Ölmemiş. Yaşıyor daha kardeşimiz. Sen orada dur lancı. Ben başka bir yolunu bulmaya çalışacağım bu evin. Allah'ım. Nerede bu evin başka bir yolu ya? Ben daha önceden bu görevi çok kolay bir şekilde yapmıştım ya. Bu kadar zor olduğunu bilmiyorum bu görevin. He, şu yoldan bir gidelim bakalım. Aha. Girdik. Daisy'nin konağı. Sonunda girmeyi başardım.
Başka nerede var bu adamlarsan? Buraya bir bakalım. Azmak zorundayım arkadaşlar. Bu dayız nerede lan? Sonun geldi dayız, neredesin? Burada değil. Çatıda değil. <clears throat> yirmi dakika olmuş, daha ikinci görevdeyiz. Orada dayız. İşte orada. Dayız, işini bitirmeye geldim. Tommy, kandırdın beni. Seni salak, seni kıskan. Seni kısa. Gel lan buraya. Hain dayız. Adamların seni koruyamadı. He? Sürünme artık dayız. Acıyın bana. Biz sana çok acıdık dayız. Senin için ölümlere göz aldık. Bu adamı böyle yapacaktın he? Artık sonun geldi. <laughs> Dayız öldü. Konak ele geçirildi. Evet. Bitti.
Artık bu kadarmış. Şurada öldürdüm bak dayısı. Geldik buradan. Geldi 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 şuradan. Homie. <coughs> Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Ee, iki bölüm yaptık. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Yarın kaldığımız yerden, kaldığımız bölümlerde devam edeceğiz. Bugünlük görüşmek üzere.